iki bin üç yazında Rusya'nın uçsuz bucaksız kuzey ormanlarında sessizce başlayan bir duman, çok geçmeden gezegenin tanık olduğu en büyük çevre felaketlerinden birine dönüşecekti. Tayga adı verilen bu geniş iğne yapraklı orman kuşağı, sadece Rusya'nın değil, dünyanın akciğerlerinden biriydi. Ancak bu akciğer, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir şekilde, alevlerin acımasız kolları arasında boğulacaktı. Yangın, Temmuz ayının ortalarında, Sibirya'nın uzak doğusundaki İrkutsk ve Yakutistan bölgelerinde, küçük çaplı kıvılcımlarla başladı. Bölge, haftalardır yağmur görmemişti. Toprak kurumuş, otlaklar sararmıştı. Sıcaklık, normallerin üzerine çıkmış, nem oranı neredeyse sıfıra düşmüştü. Gökyüzünü delen ağaçların yaprakları kuru ve kırılgan hale gelmişti. Uzmanlara göre yangının temel nedenlerinden biri, o yılki aşırı sıcak dalgası ve iklim değişikliğinin tetiklediği kuraklıktı. Ancak sadece doğa suçlu değildi. Yasadışı ağaç kesimi yapanların arkalarında bıraktığı kıvılcımlar, kamp ateşleri ve hatta dikkatsizce atılan sigara izmaritleri, bu kırılgan ortam kıvılcımdan yangına geçişi kolaylaştırmıştı. Başlangıçta lokal orman yangını gibi algılanan olay, birkaç hafta içinde kontrolden çıktı. Yüz binlerce hektarlık alan kısa sürede kül oldu. Yangınlar özellikle Yakutistan ve Krasnoyarsk bölgelerinde yoğunlaştı. Bölgedeki düşük altyapı, yetersiz yangın söndürme araçları ve personel eksikliği felaketi büyüttü. Rüzgar, yangının yönünü sık sık değiştirdi. Havadan müdahale için kullanılabilecek helikopter ve uçaklar ya uzak üslere konuşlandırılmıştı ya da teknik arızalarla boğuşuyordu. Alevlerin arasında sıkışan köyler boşaltıldı. Ancak bölgenin ulaşım altyapısı yetersiz olduğu için tahliyeler günler sürdü. İnsanlar evlerini, hayvanlarını, ormanlarını terk ederek başka yerlere sığınmak zorunda kaldı. Bir noktada yangın o kadar geniş bir alana yayıldı ki uydu görüntüleriyle bile tam olarak haritalanması mümkün olmadı. Alevler bazı bölgelerde otuz metre yüksekliğe kadar ulaşıyordu. Ağaçlar adeta patlayarak yanıyor, YabanHayatı büyük bir panik içinde kaçıyordu. Ancak çoğu için kaçış mümkün değildi. Yangının sonunda etkilenen toplam alan yaklaşık yirmi iki milyon hektar olarak belirlendi. Bu, İtalya'nın yüz ölçümünden daha büyük bir alan demekti. Yanan bölge yalnızca ağaçları değil, orman ekosisteminin tamamını yok etti. Toprak, mikroorganizmalardan arındı. Böcekler, kuşlar, memeliler birçok tür habitatını kaybetti. Bazı endemik türlerin nesli yerel ölçekte yok oldu.
Daha dramatik olan bu yangının atmosfere saldığı karbon miktarıydı. Yalnızca bu olay, yaklaşık dört yüz milyon ton karbondioksit emisyonuna neden oldu. Bu rakam, bazı ülkelerin yıllık salımına eşdeğerdi. Dünya atmosferinde sera gazı dengesini bozan bu felaket, iklim krizinin hem sonucu hem de tetikleyicisi haline geldi. Resmi verilere göre doğrudan can kaybı sınırlıydı. Yaklaşık yirmi bir kişi yangınla bağlantılı olaylarda hayatını kaybetti. Ancak sağlık üzerindeki etkiler çok daha yaygındı. Uzun süreli duman soluyan binlerce insan solunum yolu hastalıklarına yakalandı. Astım, bronşit ve kalp damar rahatsızlıkları ciddi oranda arttı. Maddi kayıplar ise korkunçtu. Yanan kereste değeri milyarlarca doları buldu. Yerleşim yerleri, çiftlikler, enerji altyapısı tamamen tahrip oldu. Ancak bu sayılar, yanan bir yaşam biçimini, kültürel bağları, kuşaktan kuşağa aktarılan yerel bilgiyi ölçemezdi. Sibirya'daki bazı yerli topluluklar, ormanları sadece bir kaynak olarak değil, bir ruh olarak görüyordu. O ruh, alevlerle birlikte göğe yükselmişti. iki bin üç yangını, Rusya için bir uyanış çağrısı oldu. Yangından sonra federal düzeyde çeşitli önlemler alındı. Yangınla mücadele bütçeleri artırıldı, hava gözetimi sistemleri geliştirildi. Yangın riski taşıyan bölgelerde kontrollü yanmalar yapılmaya başlandı. Ayrıca yerel toplulukların erken müdahale için eğitilmesi gündeme geldi. Ancak ne yazık ki alınan bu önlemler zamanla gevşetildi. iki bin onların ortalarına gelindiğinde tekrar büyük yangınlar başladı. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yıllarında yaşanan orman yangınları da yine milyonlarca hektar ormanı yok etti. Günümüzde Sibirya yangınlarına karşı alınan en etkili önlemlerden biri, uzaktan algılama sistemleriyle yangınların erken tespit edilmesi. NASA, E S A ve Rusya Uzay Ajansı gibi kurumlar, her yıl yangın sezonu boyunca bölgeyi yakından izliyor. Bunun yanı sıra yapay zeka destekli tahmin sistemleri, yüksek riskli bölgeleri önceden belirlemeye yardımcı oluyor. Ancak uzmanlara göre esas çözüm, iklim değişikliğini yavaşlatacak küresel politikaların devreye sokulması. Çünkü Sibirya taygası hala yanmaya hazır ve her geçen yıl bu risk biraz daha artıyor. Bugün, iki bin üç Sibirya yangınlarının üzerinden yirmi yılı aşkın bir zaman geçti. Uydu görüntülerinde hala siyaha dönmüş geniş alanlar görülüyor. Bazı bölgelerde genç fidanlar boy göstermeye başladı. Ancak eski ekosistemin tam anlamıyla geri dönmesi yüzlerce yıl sürebilir. Yanan ağaçların yerini alan sessizlik bir ders niteliği taşıyor.
Bu yangın sadece Rusya'nın değil, insanlığın doğaya karşı sorumsuzluğunun bir aynasıydı. Kimi yangınlar kibritten, kimi umursamazlıktan, kimi de doğrudan cehaletten doğar. Ancak sonuç hep aynıdır: kayıp, kül ve uzun bir pişmanlık. Eğer bu etkileyici hikayeyi beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.